Yargının bağımsız olmadığını bir kez daha gördük. Bu sabah Adana Emek ve Demokrasi Platform bileşeni kurumların temsilcileri 7 arkadaşımız gözaltına alındı. Yine birçok ilde yaklaşık 350'ye yakın insan bugün gözaltına alındı. Tabii bu gözaltıların amacının ne olduğunu bizler çok iyi biliyoruz. Daha önce de denendi. Bu toplum gözaltılarla, tutuklamalarla baskı altına alınmaya çalışılıyor. Adana'da sabah gözaltına alınan arkadaşlarımız hakkında henüz bir gözaltı kararı yoktu. Yakalama kararı vardı. Biz adliyeye sevk edilmeyi beklerken bir anda savcılık talimatıyla gözaltı kararı verildi ve yarına kadar ertelendi. Şimdi normalde atılı suç 2911 sayılı yasaya muhalefet. 24 saat gözaltı kararı verilebilir. Saat 7'de adliyeye çıkartması gerekiyor. En geç. Muhtemelen saat 7'de adliyeye çıkartılamayacaklar ve kişi özgürlüğü ve güvenliği hakkı en başta ihlal edilmiş olacak. İçişleri Bakanı açıklama yapıyor. Övüne övüne gözaltına alınan kişilerin sayısını açıklıyor. Bizler, burada bulunan platform üyeleri, burada bulunan insanlar yıllardır bu ülkenin demokratikleşmesi için mücadele ediyoruz. Ancak iktidar kendi iktidarını sürdürebilmek için anayasayı başta olmak üzere bütün yasaları, uluslararası sözleşmeleri askıya almış durumda. Eğer bu ülkede bir suç işleniyorsa bu suçu iktidar işliyor değerli arkadaşlar. Yasaları tanımayan, anayasayı tanımayan, uluslararası sözleşmeyi yok sayan bu iktidardır. Biz buradan bir kez daha sesleniyoruz. Bu hukuksuz gözaltılara derhal son verilsin ve gözaltına alınan arkadaşlarımız derhal serbest bırakılsın diyoruz. Şimdi buna dair basın açıklamasını okumak üzere sözü Suat arkadaşımıza bırakıyorum.